Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Zerya ile birlikte PKXD'de evlerimizi tanıtacağız.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar biz evlerimize gidip onların üstüne çıkıp geliyoruz. Arkadaşlar biz benim evimin üstüne çıktık.
Aşağı inin arkadaşlar. Önce evinin dışını tanıtmak istiyorum.
Evet isterim. Arkadaşlar benim evimin dışı altın sarısı renginde. Çok güzel. Önünde de böyle salıncak koydum. Böyle sallanıyorum.
Ben de sallanacağım.
Tamam Zerya'cığım sen de sallan.
Hadi artık içeri girelim.
Hadi girelim.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar burada bizi böyle konfetiler karşılıyor girişte. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, Hatice bu evi çok para harcadı.
Evet arkadaşlar burada da benim şarkı söyleme yerim var. Burada şarkı söylüyorum. Önüne de sandalyeler koydum. Yanlarda da konfetiler patlıyor.
Hadi ben dinleyeceğim şarkı söyle Hatice.
Tamam.
Dans et, dans et.
Tamam. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi dansımı açıyorum. Ve geliyorum. La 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 la.
Benim eve çıktı.
<laughs> Arkadaşlar şimdi size buraları göstereceğim. Burada bir tane disko halısı var. Buradan böyle dans edebiliyoruz. Burası da salon arkadaşlar.
Ben havada dönüyorum.
Burada böyle oturuyorum. Televizyon izliyorum.
Evet arkadaşlar, bu arada biz bu evleri böyle gerçek para vererek almadık. Emeğimizle kendimiz çalıştık.
Evet.
Yani bu kadar büyüdüğünü çalıştık. Günlerce oynadık.
Arkadaşlar burası da benim mutfağım.
Bırak.
Burası da benim yemek odam.
Hatice, bırak ben nereye girdim?
Burası da benim yemek odam. Zerya'cığım neredesin? Arkadaşlar Zerya'cığım gel. Ben de arkadaşlarımıza üst katı göstereyim.
Evet arkadaşlar, ev çok güzel. Ben de kendi evimden istiyorum.
Arkadaşlar buralara minderler koydum. Bu minderlerden de yukarı çıkılıyor. Çıkamadım ama ben.
Evet.
Arkadaşlar burası benim bilgisayar odam. Burada böyle oturuyoruz. Bilgisayar oynuyoruz.
Arkadaşlar benim küçük bir sıkıntı oldu. Geliyorum hemen.
Arkadaşlar sorunumuzu çözdük. Şimdi devam edebiliriz. Burası da benim.
Sizi seviyoruz gerçekten.
Evet. Burası da benim pet odam. Burada mesela diyelim ki uykusu gelmiş. Uyku yapmada çok uzun. Burada oturup televizyon izleyebiliyoruz.
Evet, hatta arkadaşımızla bile izleyebiliyoruz.
Evet, iki tane koltuk koydum. Arkadaşlar burada benim evimin hem içinde hem de dışında bir salıncak var. Burada da sallanabiliyorum. Buraya da yine aynı şarkı söyleme şeyinden koydum.
Evet.
Ama bu daha farklı, bu daha renkli. <laughs>
Evet ve daha pahalı.
Evet. Arkadaşlar burası da benim odam. Odama televizyon koydum. Burada yataklarım var, ranzam var, komodinim var, pencerem, dolabım.
Evet, çok güzel. Hatice sen de yap.
Ben de yapayım arkadaşlar, bakın böyle iki kişi ranzaya altlı üstü yatabiliyor. Arkadaşlar.
Evet, hem de iki aynı kişi.
Evet. Arkadaşlar burası da benim banyom. Odamın yanında banyo var.
Ya, maalesef ben buraya yetişemiyorum. Sanırım biraz boyu küçük.
<laughs> Arkadaşlar burası da benim oturma odam. Şu çok güzel. Zerya bunu çok seviyor. Çünkü daha değişik oturuyor.
Evet, şuna baksanıza ya. Çok tatlı.
Evet arkadaşlar bakın Zerya çok tatlı oturuyor. Burada da yine bir banyo var. Burada küvetim, duşakabinim, klozetim.
Arkadaşlar artık yetişebiliyorum.
<laughs>
Şıpır şıpır şıpır.
Arkadaşlar benim evim bu kadar. Biz şimdi Zerya'nın evine gidip geliyoruz. Arkadaşlar biz Zerya'nın evine üstüne çıktık. Hadi atlayalım.
Evet arkadaşlar, hadi aşağı inelim.
Hoppa. Zerya'cığım sen de bize evini.
Arkadaşlar maalesef benim bir suçum yok. Yapacak bir şeyim de yok.
Bir şey olmaz. Zerya'cığım sen de evinin dışını tanıt bize.
Evimin bacakları var. Çok güzel bacakları var. Altı böyle mavi, üstü de böyle mavili beyazlı. Zaten çıktığımızda görmüşsünüzdür. Hadi içine girelim Hatice'cim. İçine girip geliyoruz.
Arkadaşlar biz Derya'nın evine geldik. Zerya'cığım bize evinin içinde tanıtır mısın lütfen?
Evet. Hadi arkadaşlar mutfağıma geçelim ilk önce. I love you. Arkadaşlar mutfağım, asıl mutfağım burası. Böyle bir mutfak var. Bence çok hoş. Ben filmlerde falan böyle buradan yemek veren anneleri
Derya'dan bir kek aldık arkadaşlar, yiyelim bari.
<laughs> İki tane böyle bir çıkmak istedim. Burada da masalarım var. Bir tane masam var ama bir sürü yeri var. Ve bir tane de televizyon koydum.
Hmm.
Şu odada böyle boş bir oda. Bu odayı ne yapacağımı bilemediğim için girişsiz yaptım ama içinde yine bir şeyler var.
Zerya'cığım peki bize evinin üst katında göstermek ister misin?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar belki videonun ilerleyen kısımlarında evimizi düzenleyeceğiz ama yapacağımızı düşünmüyorum. Muhtemelen başka video.
Evet.
Bir misafir odam var. Burası benim misafir odam. Misafirler gelip mesela Hatice benim evime geldiğinde burada. Burası benim pet odam arkadaşlar. Böyle ben de Hatice'nin gibi oturma yeri yaptım ama benim televizyonum yok. Maalesef ki. Böyle bir pet odam var işte. Hadi gel Hatice.
Evet.
Hatice'cim, konuşmuyorsun.
Derya'cığım, bize odanı da gösterir misin?
Ben size kendi odamı da göstereyim. Burası benim odam. Tavşanlı bir yatağım var. Bunu çok önce almıştım. Çok yapmıştım. Dolaplarım, pencerem, komodinim. Yine Hatice'nin evindeki şeyler. Orada da güzel bir var böyle sobanın karşısında.
Hmm.
Ben de Hatice'nin evindeki kendi odası gibi bir şeyler yaptım.
Burada da banyo var galiba.
Evet. Benim banyomda elektrik düşüyor.
<laughs>
Pek çıkmıyor.
Ben de onu aşağı kaldıracağım. Derya'cığım peki bu odada ne var?
Orası bilgisayar odası Hatice.
He.
Bilgisayar odasına 3 bilgisayar koyabilirim. Çok bilgisayarlar çok pahalı.
Evet.
Burada da bir banyom daha var arkadaşlar.
Küvetin de var.
Evet, bu banyomda küvetim de var. Buna param yetmişti Allah'tan. Bir dakika Hatice'cim. Geliyorum ben.
Tamam. Deryacık neredesin? <laughs>
Bulun bakalım.
Hemen bulacağım arkadaşlar. İlk olarak üst kata bakacağım. Ay, kedi banyo.
Kendi odamdayım. Bakın neredeyim?
Ay şu an. Aa, buldum seni. Buradasın.
Aa, buldu.
İsmini gördüm.
Ama çıkamıyorum. Bunu çıkmıştım arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben buradan çıkıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olun.
Sizi seviyoruz.
Görüşürüz.